Merhaba değerli izleyiciler. Beşiktaş kanalımıza hoş geldiniz. Yaz transfer dönemi için çalışmalarını sürdüren Beşiktaş, yıldız isimleri kadrosuna katarak büyük ses getirmeyi başardı. İlk olarak Atletico Madrid forması giyen Gabriel Paulista'yı kadrosuna katan Kartal, Benfica ile sözleşmesi sona eren Rafa Silva'ya da siyah beyazlı formayı giydirdi. Beşiktaş, otuz bir yaşındaki tecrübeli futbolcuyla üç yıllık sözleşme imzaladı. Silva'ya her sezon için yıllık altı milyon euro garanti ücret ödeneceği duyuruldu. Yıldız futbolcunun transferi, ikinci Başkan Hüseyin Yücel, Teknik Direktör Giovanni Van Bronckhorst ve Başkan Hasan Arat tarafından çok gizli operasyonla yürütüldü. Hollandalı çalıştırıcının, kesinlikle kadroda görmek isterim, bize büyük güç ve kalite katar diyerek onay vermesinin ardından, Hüseyin Yücel'in, Başkan Hasan Arat'a, izin verirseniz alıp geleyim dediği öğrenildi. Başkanın onayı sonrası, Yücel, yanına Feyyaz Uçar'ı da alarak, hızlı bir aksiyonla Portekiz'e gitti. Lizbon'da yıldız oyuncuyla bir araya gelinirken, Rafa Silva, kendisine çok sayıda teklif olmasına karşın, siyah beyazlı takımda biçilen rol, gelecek planlaması ve hedefler doğrultusunda öneriyi kabul etti ve kendisini Beşiktaşlı yapan imzayı attı. Portekizli futbolcu Rafa Silva, yirmi yedi numaralı formayı tercih ederken, gerekçesini de, benim forma numaram, aslında ailem ve sahip olduğum her şeyle ilgili. Ailemi temsil ediyor. yirmi yedi, daha önce kullandığım ve tekrar kullanmak istediğim numara, çünkü bu kardeşimin doğum günü. Bu nedenle yirmi yedi numarayı tercih ediyorum diyerek açıkladı. Transfer dönemine hızlı giren Beşiktaş yönetimi, Paulista ve Silva'yı kadrosuna katarken, takıma takviyelere devam ediyor. Hollandalı çalıştırıcının isteği üzerine gerçekleşen çalışmalarda, flaş isimler ön plana çıkıyor. Arthur Masuaku ile yollarını ayırmayı planlayan Kara Kartal'ın, gündemine sürpriz isimlerin geldiği öğrenildi. İtalyan basınında çıkan habere göre siyah beyazlıların, İsviçreli otuz bir yaşındaki sol bek Ricardo Rodriguez ile ilgilendiği kaydedildi. Deneyimli savunmacı Rodriguez için, Arap Yarımadası'ndan ve Amerikan Ligi'nden kulüplerin de ilgisinin bulunduğu aktarıldı. Zürich altyapısında yetişen yıldız oyuncu, Wolfsburg, Milan, P S V Eindhoven ve Torino formalarını da giydi. Öte yandan, teknik patron Van Bronckhorst yönetiminde transfer çalışmalarını sürdüren siyah beyazlılarda, sol bek arayışları da tüm hızıyla devam ediyor. Yönetim danışmanı Amerikalı Friedel'in, Roma'dan ayrılmaya hazırlanan otuz bir yaşındaki Leonardo Spinazzola'nın transferi için çalıştığı öğrenildi. Güncel piyasa değeri dört milyon euro seviyesinde bulunan oyuncu, geride bıraktığımız sezonda Roma'da otuz altı maça çıkarken, bir gol ve dört asistle oynamıştı. Beşiktaş yönetiminin, on dokuz yaşındaki genç sağ kanat Yankuba Minteh ile de ilgilendiği iddia edildi.
Bonservisi İngiliz ekibi Newcastle United'da olan ve geçtiğimiz sezonu Feyenoord'da kiralık geçiren genç yetenek, otuz yedi karşılaşmada on bir gol ve altı asistlik skor katkısı sağladı. Newcastle United kulübünün, Gambiyalı yıldızı kiralık olarak göndermeye sıcak baktığı kaydedildi. Siyah beyazlılarda, kadroya katılacak yıldızlarla ilgili bu gelişmeler yaşanırken, takımdan birçok isimle yollarını ayırmalarının planlaması da gündemi meşgul etmeye devam ediyor. Ancak Beşiktaş'ta, beklenmeyen bir ayrılık da gerçekleşme yolunda. Kara Kartal'da, yıldız orta saha Gedson Fernandes için flash bir iddia ortaya atıldı. Portekizli futbolcunun, Zenit'e transferi konusunda oluşan ödeme probleminin atlatıldığı kaydedildi. Beşiktaş ve Zenit, tecrübeli futbolcu Gedson Fernandes transferi için on sekiz milyon euro karşılığında anlaşma sağladı. Gedson Fernandes'in transferinden, bir önceki kulübü Benfica'ya, sözleşme gereği dokuz milyon euro ödeneceği belirtildi. Yıldız oyuncunun güncel piyasa değeri on beş milyon euro. Geride kalan sezon, kırk beş maçta siyah beyazlı formayı giyen Fernandes, bu karşılaşmalarda üç gol ve altı asistlik performans sergiledi. Beşiktaş yaz transfer dönemine hızlı başladı. Kara Kartal, ismi daha önce Galatasaray ve Fenerbahçe ile de anılan, Benfica'nın yıldızı Rafa Silva ile anlaşmaya vardı. Kartal'ın yeni transferi Rafa Silva havaalanında yaptığı açıklamada, Beşiktaş'a geldiğim için çok mutluyum. Beşiktaş'ı seçmek kolay bir karar oldu. Burada hep birlikte kupalar, zaferler kazanmak için savaşacağız. Beşiktaş'a karşı oynamıştım. Taraftarların nasıl bir atmosfer ortaya çıkardığını çok iyi biliyorum. Çok heyecanlıyım ifadelerini kullandı. Beşiktaş ikinci Başkanı Hüseyin Yücel de, bu günler, daha kötü günlerimiz. Daha güzel günlerimiz olacak. Burada daha çok buluşacağız diyerek, yeni transferlerin müjdesini verdi. üç yıllık sözleşme imzalanacak olan otuz bir yaşındaki Rafa Silva, hem ofansif orta saha, hem de iki kanatta da oynayabiliyor. Süper Lig'de, geride kalan sezon büyük hayal kırıklığı yaşatan Beşiktaş'ta, Avrupa Ligi'nde de, mücadele edecek iddialı bir kadro planlaması için çalışmalar yoğun bir şekilde devam ediyor. Geçen sezon, altı hoca ile çalışan ve uzun süredir teknik direktör arayışında olan siyah beyazlılar, Hollandalı teknik adam Giovanni Van Bronckhorst'u takımın başına getirdi. Tecrübeli hocanın raporu doğrultusunda, kadrosundaki eksiklikleri tamamlamaya çalışan Beşiktaş yönetimi, yılın transferine imza atmak üzere. Siyah beyazlı taraftarlar, bu ismi duyunca stada akın edecek. Kara Kartal, yeni Quaresma'sını buldu. Daha on dokuz yaşında, onu tutana aşk olsun. Başkan Hasan Arat, genç yeteneği özel jetiyle İstanbul'a getiriyor. Özellikle sağ kanada takviye yapmak isteyen siyah beyazlılar, sürpriz bir yıldız ismi gündemine aldı. Kartal, sezonu Hollanda ekibi Feyenoord'da geçiren, Gambiyalı on dokuz yaşındaki yıldız adayı Yankuba Minteh'in transferini bitiriyor.
Hollandalı teknik direktör Giovanni Van Bronckhorst ile Feyenoord'da şampiyonluk yaşayan on dokuz yaşındaki yıldız için ilk temaslar kuruldu. Sezonu Hollanda ekibinde kiralık olarak tamamlayan sağ kanat oyuncusu Yankuba Minteh'in Beşiktaş'ın yanı sıra Fransız devleri Marsilya ve Lyon'un da transfer gündeminde olduğu iddia edildi. Bonservisi, İngiliz ekibi Newcastle United'da olan on dokuz yaşındaki sağ kanat yıldız, bu sezon Feyenoord'da yirmi yedi maçta forma giyerken on gol ve altı asistlik performans sergiledi. Gambiya milli takımı oyuncusu da olan Yankuba Minteh'in, İngiliz kulübüyle Haziran iki bin yirmi sekize kadar sözleşmesi bulunuyor. Newcastle United'ın Minteh için belirlediği rakam ise otuz milyon euro. Beşiktaş'tan yeni sezon öncesi sevindirici haberler geliyor. Siyah beyazlı takımda, orta sahanın en önemli isimlerinden Amir Hadziahmetovic sahalara geri dönüyor. Bosnak Yıldız, bir Temmuz'da başlayacak hazırlık kampında yer alabilecek. Karagümrük'te on üç Ocak'ta oynanan lig maçında sakatlanan Amir'in, sol diz ön çapraz bağlarında kopma belirlenmişti. Ameliyat olan Amir, rehabilitasyon ve bireysel çalışma dönemini başarılı bir şekilde tamamladı. yirmi yedi yaşındaki tecrübeli futbolcunun, yeni sezon kampına tamamen hazır olduğu aktarıldı. Amir'in iyileşmesi, Beşiktaş yönetimini ve teknik direktör Van Bronckhorst'un da yüzünü güldürdü. Kartal, Amir'i Şubat iki bin yirmi üçte, üç virgül iki milyon euro ücret karşılığında Konyaspor'dan kadrosuna katmıştı. Beşiktaş'la iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi bulunan Boşnak oyuncu, siyah beyazlı formayla kırk iki maça çıkarken, bir gol ve sekiz asist üretti. Transfere hızlı giren siyah beyazlıların, sürpriz bir transfer için girişimlere başladığı ortaya çıktı. Fransız ekibi Lille ile, sözleşmesi sona eren milli futbolcuyu kadrosuna katmak için girişimlere başlayan yönetim, deneyimli futbolcu ile üç yıllık sözleşme yapma planları yapıyor. Birçok talibi olan yirmi yedi yaşındaki Yusuf Yazıcı'nın da, özellikle Kara Kartal'ı istediği belirtiliyor. Beşiktaş yönetimi, Avrupa Şampiyonası'ndan sonra, Yusuf ile sözleşme imzalamayı planlıyor.